Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekipmanlarımı gösteriyorum. Arkadaşlar bu benim klavyem. Hatta durun şöyle yapayım. Şöyle basıp. Bir dakika. Arkadaşlar bu böyle burayı değiştiriyor. Dur. Ay F'ne basmıyormuşum ya. Kapat bir dakika. <laughs> Yanlış tuşa basmışım. Arkadaşlar bu böyle buna işe yarıyor. Şöyle. Bunlar şöyle şuraları değiştiriyor. Şuradaki renkleri. Ben böyle kullanıyorum. Burayı da şöyle kullanıyorum. Şöyle şu stilleri de var bunun arkadaşlar. Böyle bastığınızda böyle böyle oluyor. Ya da şöyle böyle oluyor. Her neyse bunları da geçeyim. Hemen kendi stilimi ayarlayıp bunun da gölgelendirmesini hızlandırayım hemen. Arkadaşlar bu da benim bilgisayarım. on iki bin T L mi ne? Böyle bir şey var. Yani bu da Fortnite oyuncak. <laughs> yüz elli dört T L sadece bu. Bu mouse'um. Ondan sonracığıma <laughs> bu kadar arkadaşlar. Ekipmanlarım bu kadar. Şöyle göstereyim. Videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.